Merhabalar. Ticari emlak danışmanınız Remax Haşmet Çelik'ten hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Bir kazandıran portföyle, ticari portföyle daha karşınızdayım. Portföyüm olan kiralık plaza binası brüt üç bin metrekare kapalı kullanım alanına sahiptir. Lokasyon olarak İstanbul'un en değerli bölgelerinden Göztepe Hastaneler Bölgesi'nde yer almaktadır. Markanız şehrin kalbinde yaşasın, neşvü nema bulsun istiyorsanız burada yer almak zorundasınız sayın patronlar ve genel müdürler. Bina ile ilgili görsel panorama sunmak istiyorum sizlere şimdilik. Binamız her iki köşesinden kavisli bir mimari yapıya sahiptir. Dış cephesinde son derece kurumsal görünüme sahip kompozit ve cam giydirme bulunmaktadır. Göztepe Hastaneler Bölgesi'nde Fahrettin Kerim Gökay toplu taşıma güzergahı ile Fikirtepe Kentsel Dönüşüm Bölgesi'nin ana arteri olan Mandıra Caddesi'ni birleştiren Doktor Erkin Caddesi üzerinde yer almaktadır. Binamız hastane, diş hastanesi, göz hastanesi gibi sağlık kuruluşlarına, sağlık meslek liseleri, teknoloji liseleri gibi eğitim kurumlarına, şirket yönetim merkezlerine, depolama, sevkiyat, yönetim operasyonlarının yapılacağı şirket merkezi olmaya son derece uygun bir mimari yapıya sahiptir. Binamızı yerinde görmek üzere siz değerli patronlarımı Göztepe Hastaneler Bölgesi'ne bekliyorum. Gelmeden önce portföyümle ilgili detaylara sahibinden nokta com, hepsi emlak nokta com, remax nokta com nokta tr sayfalarımdan erişebilirsiniz. Yine ve yeniden kazandıran portföylerde tekrar buluşmak üzere. Hepinize sağlıklı günler, bol kazançlı işler diliyorum. Hoşça kalın.